Yozgat'ta elleri ve kollarını kullanamadığı için ağzıyla tuttuğu fırça ile, yüzlerce yağlı boya tablo yapan bedensel engelli Narin Işık, açacağı resim sergisinden elde edilen geliri depremzede vatandaşlara bağışlayacak.
Bize bir anlatabilir misiniz?
Ağzımla yapıyorum, evet. Önce şöyle söyleyeyim. Önceki resimlerimin çoğunluğu yani kendi çizimim, tamamen kendi kafamdaki hayalimin şey yani ürünü.
Ürünü. Evet.
Ben kafamda 1000 tane yaptım diyorum. 1000 tane tablom var, eserim var. Belki daha fazladır ama yani şöyle o 2013'ten bu yana yağlı boya yapıyorum. Sergi açtım. Sergime 7-8 tane sergim oldu. Yani belki daha fazla oldu. 10 tane olmuşluğu var yani. Ondan da fazla oldu yani 2013'ten bu yana. Şöyle yani şahsi sergi açtım. Toplu sergiye katıldım. Öyle söyleyeyim. Karma sergilere girdim. 2013'ten bu yana sergim devam ediyor. Zeytin Dalı, Afrin Zeytin Dalı Hareketi'ne ben bağış yaptım. Allah kısmet etti. Bunu da depremzedelere bağışlamak istiyorum bu sergimi de.
Ne zaman açacaksınız?
Tablolarım bitsin, havalar ısınsın. Sergimi yapacağım. Allah kısmet ederse inşallah bol nasip kısmet verir. Ben de bu çorbada tuzum olsun istiyorum. Tabii ki zorluğu var, çok zorluğu var. Bir de ellerimi kullanamadığım için tabloya uzanamadığım yerler oluyor. Yardımcı gerekiyor. İşte arkadaşlar sağ olsun, arkadaşlar yardım ediyor. Tabloyu ters çalışıyorum. Hani ters döndürüp çalışıyorum. Zorluğu var. Şöyle düşünüyorum. Severek yaptığım için benim için zor değil. Çünkü seviyorum, çalışmayı seviyorum.
Boş zamanlarını değerlendiriyorsunuz zaten.
Evet, boş zamanlarımı değerlendiriyorum. Üretmeyi seviyorum. Çalışmak benim için yani ne kadar zor olursa olsun. Yani hayatta şöyle söyleyeyim. Bu dünya zorluk dünyası ki. Kolay hiçbir şey yok. Yediğimiz lokma bile çiğnemeyince gitmiyor. Yani yutulmuyor. Ben zorluğu seviyorum. Hani mücadeleyi seviyorum. Benim insanlara verdiğim mesaj şu olsun istiyorum. Çalışan ya da çalışamayan sağlıklı bütün insanlara, bütün dünyaya, Türkiye'ye değil sadece bütün dünyadaki insanlara şu mesajı vermek istiyorum. Sağlıklarının değerini bilsinler. Sağlık ve hayat çok kısa. Ömür çabuk geçiyor. Hani güzel bir dünyada yaşıyoruz. Hani bu asıra geldik, bu güne geldik, bu zamana geldik. Bunun kıymetini bilmek lazım.